Manisa Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Önder Aydın ve Yönetim Kurulu üyeleri ziyaret programlarına devam ediyor. Etv Denge Gazetesi imtiyaz sahibi Erdinç Yumrukaya, Ofisom mağazasında Aydın ve Yönetim Kurulu üyelerini ağırladı. Yapılan görüşmede Aydın, Yumrukaya'ya çiçek takdiminde bulunurken, Yumrukaya ise Aydın'a, "Bir Başkadır Benim Manisa Şehrim" adlı kitabını hediye etti. Yumrukaya'ya gerçekleştirmiş olduğu ziyarette Aydın'a Yönetim Kurulu üyelerinden Ersan Erdoğan, Nurgül Yılmaz, Naim Karagülle, Özcan Özkan ve Yusuf Böyük eşlik ederken, Yumrukaya'ya ise Etv Denge Gazetesi Genel Müdürü Velihan Yumrukaya ve Etv Denge Gazetesi Haber ve Program Koordinatörü Görkem Küçük eşlik etti.
Ara sıra arkaya bakın. Ama devamlı önünüze bakarsanız hiç önünüze taş da takılıp düşmezsiniz veya arabayı bir yere çarpmazsınız. Şu anda sizi izledik. Velihan Bey'le uzun uzun görüştük. Efendim Ali Bey'e çok güzel bir şekilde anlattık bırakması gerekti ama anlamadı. Yani kibar kibar söyledik. Ali artık bu yeni nesil, bak ben 99'da Anavatan Partisi il başkanı bıraktım. Hiçbir partiye girmedim. Peki ben sosyal bir adamım. Evet, lider miydim? Ben lider bir adamım yani. Ben 2 saat sonra yemek yiyeceksem 50 kişiyle yemek yiyebilirim. Yarın kahvaltı 100 kişiyle yemek yiyebilirim. 99 kişi olmaz. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu makamlar berber koltuğu gibidir. Tıraşın bitince kalkarsın ama yeter ki sağını solunu kesme. İşte biz 99'da bıraktıktan sonra şimdi bütün partilerin abisiyim ve Manisa'da kimler ne yapıyor? Bütün hepinizi ismen bilmesem bile kimin hangi konuda ne kadar başarılı olduğunu yazılarınıza bakıyorum, takip ediyorum. Sizin çalışmalarınıza gelince de çok güzel şeyler yapıyorsunuz. 25 7341 günden beri bu gazete çıkıyor. Bakın burada çok kavga gürültü olmaz. Peki siz mağdur oldunuz, tabii benim de mağdur oldum var. Televizyon 30 yıldan beri. Geçen RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin'le görüşüyoruz. Diyor ki Erdinç abi diyor bana. Tabii abiyiz ya biz, yaşlıyız. <laughs> Siz RTÜK'ten önce kurulmuşsunuz. Evet. Biz RTÜK'ten önce kurulduk. Ve bu tam 30 yıldan bu tarafa bu televizyon her gün haberleri sunuyor. Bu gazete her gün çıkarak efendim güzel bir şekilde şu anda Manisa'daki ilgi gören gazetenin bir tanesi Denge. Dengeli bir gazetedir ve burada kavga gürültü bulamazsınız. Yani bizim burada doğruları anlatmamız lazım. Yapılacak olan şeyleri yapmamız lazım. Biz televizyon ve gazete olarak biliyorsunuz Fox'ta çalışıyoruz. Değil mi? Görkem'i tanıyorsunuz Görkem Bey'i. Görkem Bey'i tanışıyor musunuz?
Evet.
Ama çok iyi tanımıyorsunuz galiba. Tanışmadınız. Yani merhaba merhabanız var.
Tabii toplantılarda falan.
Ha, Görkem Ankara, işte İstanbul'dan geldi buraya, Fox'tan geldi. Ama biz Fox'la ilgili her gün oraya haber gönderebiliyoruz. Onun hala orada kredisi çok fazla. Onlar buraya alırlar. Paslaşıyoruz, böyle bir şeyler yapıyoruz. Manisa'da da sosyal medyada, Velihan zaten sosyal medyada ilgili gayet iyi gidiyor galiba. Tabii herkesin bir işi var. Ama biz tabii yıl olunca 30 yıl, nasıl ben de şimdi bu yaşta biraz daha bilgi birikimi var. Ben sizin yaşınızı yaşadım, siz bizim yaşımı yaşamadınız abi. O bakımdan Birlik ve beraberliğinizi lütfen koruyun. Sizi takip ediyorum abi olarak. Ve ne yapması gerekiyorsa yapalım ama büyük düşünün lütfen.
Manisa'da uzun yıllardır yapılmayan gazetecilik adına düzenlenen yarışmalar vardı. Çok geçmişte yapılıyordu. Bunlar arkadaşlarımızı teşvik etmek anlamında çok önemli çalışmalar. Bununla ilgili bir projemiz var açıkçası. Bize yani sponsor anlamında destek olacaklar var. İnşallah Manisa'ya geleneksel olarak her yıl yapılabilecek şekilde bir gazetecilik yarışması düzenlemek istiyoruz. Tabii bunun yanında yine çeşitli seminerler, işte İstanbul'dan, Ankara'dan gazeteciliğin önemli isimlerini Manisa'da ağırlamak istiyoruz. Onları arkadaşlarımızla buluşturmak istiyoruz. Bu tarz çalışmalarımız olacak. İnşallah cemiyetin çıtasını bulunduğu yerden bir miktar daha, hatta bayağı bir yükseklere çıkarmak gibi bir niyetimiz var. Ama dediğim gibi amacımız öncelikle kurumsal altyapıyı oluşturmak. İnşallah bunu da hep birlikte arkadaşlarımızla, yine sizlerin de desteğiyle, büyüklerimizin desteğiyle bunları sağlamak istiyoruz. Sonuçta Denge Gazetesi, Etv grubu yıllardır Manisa'nın en öncü basın kuruluşları. Çok önemli bir yerde bulunuyor çünkü Etv Denge grubu. Yıllardan beri de tüm zorlu şartlara rağmen basın sektöründe yer almanız da bence çok büyük bir başarı. Umarım bundan sonrası için de aynı şekilde ve hatta daha üzerine konularak devam etmesini ben umuyorum.